Merhabalar, bugün sizlere AZERBAYCAN hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. AZERBAYCAN Cumhuriyeti, Batı Asya ile Doğu Avrupa'nın kesişim noktası olan Kafkasya'da yer alan bir ülkedir. Başkenti Bakü'dür. Güney Kafkasya'nın en büyük yüzölçümüne sahip ülkesi olan Azerbaycan'ın doğusunda Hazar Denizi, kuzeyinde Rusya, kuzeybatısında Gürcistan, batısında Ermenistan ve güneyinde İran ile komşudur. Kendisine bağlı olan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin ise kuzey ve doğusu Ermenistan ile güneyi ve batısı İran ile çevrilmiştir. Türkiye ile de on yedi kilometrelik sınırı bulunmaktadır. AZERBAYCAN, zengin kültürel mirasa sahiptir. Müslümanların çoğunlukta olduğu ülkeler arasında opera, tiyatro gibi sahne sanatlarını barındıran ilk ülke olma özelliğini taşır. AZERBAYCAN, üniter bir anayasal cumhuriyettir. yüz elli sekiz ülkeyle diplomatik ilişkisi ve otuz sekiz uluslararası kuruluşa üyeliği vardır. bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana Birleşmiş Milletler'e üyedir. AZERBAYCAN Cumhuriyeti Anayasası'nda resmi din yoktur ve ülkedeki tüm ana siyasi güçler laik milliyetçidir ancak halkın çoğunluğu ve kimi muhalefet güçleri Şii İslam inancına sahiptir. Diğer Doğu Avrupa ve Bağımsız Devletler Topluluğu ülkeleri ile karşılaştırıldığında AZERBAYCAN, sosyal ve ekonomik gelişme ile okuryazarlık oranında yüksek seviyelere ulaşmıştır. İşsizlik ve intihar oranları da düşüktür. AZERBAYCAN, bir Ocak iki bin on iki tarihinden itibaren Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde iki yıllık daimi olmayan üyeliğe başlamıştır. Sınırlarının uzunluğu iki bin altı yüz kırk sekiz kilometredir. Bunun bin yedi kilometresi Ermenistan, yedi yüz elli altı kilometresi İran, dört yüz seksen kilometresi Gürcistan, üç yüz doksan kilometresi Rusya ve on yedi kilometresi Türkiye sınırlarını oluşturmaktadır. Sahil şeridi sekiz yüz kilometre uzunluğundadır ve Hazar Denizi'nin Azeri kısmının en geniş alan uzunluğu dört yüz elli altı kilometredir. Ülke toprakları kuzeyden güneye dört yüz kilometre ve doğudan batıya beş yüz kilometre olarak uzanır. Doğu sınırını oluşturan Hazar Denizi, kuzeydeki Büyük Kafkas Sıradağları ve merkezdeki geniş düzlükler, Azerbaycan'ın en baskın fiziksel nitelikleridir. Büyük ve Küçük Kafkas Dağları ile Talış Dağları ülkenin yüzde kırklık kısmını kapsar. Bazardüzü Dağı, dört bin dört yüz altmış altı metre ile Azerbaycan'ın en yüksek noktasını, Hazar Denizi ise eksi yirmi sekiz metre ile en alçak noktasını oluşturur. Bunların dışında, doğanın yedi harikası listesine eklenmek için aday gösterilen çamur volkanlarının yaklaşık yarısı AZERBAYCAN sınırları içinde kalmaktadır. Yüzey suları, temel su kaynağıdır. Irmakların tamamı, ülkenin doğusunda kalan Hazar Denizi'ne dökülür. altmış yedi kilometre kare büyüklüğündeki Sarısu Gölü, Azerbaycan'ın en geniş gölüdür. En uzun ırmağı ise sınırlar dışındaki uzunluğu da eklendiğinde bin beş yüz on beş kilometreyi bulan Kura Nehri'dir. Ayrıca ülke, Hazar Denizi'nde yer alan kimi adaların da sahibidir. AZERBAYCAN on ekonomik bölgeye ayrılmıştır ve yetmiş yedi şehri vardır. iki bin yirmi yılı tahmini gayri safi yurt içi hasılası toplam yüz seksen dört virgül dört yüz on sekiz milyar dolardır. iki bin on dokuz yılı verilerine göre nüfusu on milyon yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş dörttür.
iki bin dokuz nüfus sayımına göre, ülke nüfusunun yüzde doksan bir virgül altmışını Azerbaycanlılar, yüzde iki virgül sıfır ikisini Lezgiler, yüzde bir virgül otuz beşini Ermeniler, yüzde bir virgül otuz dördünü Ruslar, yüzde bir virgül yirmi altısını Talışlar, geriye kalan yüzde iki virgül kırk üçünü ise diğer azınlıklar oluşturmaktadır. Azerbaycan'ın resmi dili Azerice olup aynı zamanda nüfusun yüzde doksan ikisinin ana dilidir. Nüfusun yaklaşık yüzde doksan yedisi Müslümandır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.